Bozmalar çekiyoruz arkadaşlar.
Osmanlı'da Aşçı Yahya Baba olarak adlandırılan ve yemeklerin artan malzemeleriyle balıkları besleyen aşçının geleneği Trakya Üniversitesi Sultan 2. Bayezid Külliyesi Sağlık Müzesi'nde yaşatılmaya devam ediyor. Muharrem ayı dolayısıyla kent sakinlerinin destekleriyle temin edilen malzemeler müzeyi ziyarete gelen misafirlere dağıtılmak üzere büyük bir kazanda pişirildi. Cuma namazının ardından müze içerisinde müze müdürü Ruhi Pehlivancık ve Edirne İl Göç İdaresi Müdürü Musa Aşılıoğlu tarafından aşureler dağıtıldı. Aşure geleneğiyle ilgili olarak açıklama yapan müze müdürü Ruhi Pehlivancık, 1500 kişilik aşurenin vatandaşlara hafta sonuna kadar dağıtılacağını belirtti.
Göreve başladığımızda yaklaşık 3 sene önce burada bir lokma etkinliğiyle çok şükür aşevimizi aktif hale getirmiştik. Haftanın bir gününü başlayan etkinliklerimiz bugün haftanın 6 gününe yayılmış durumda. Burada şu çok önemli. Devletin bütçesi kullanılmadan tamamen hayır sahiplerinin yapmış olduğu erzak yardımıyla buradaki etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Ücretsiz yemekler bu şekilde dağıtılıyor. Bugünkü aşure programımız da biliyorsunuz aşure aslında medeniyetimizin bir küçük bir timsali. Çok farklı tatların, lezzetlerin bir arada buluştuğu ve bir harmoni, bir ahenk içerisinde yepyeni bir lezzetin ortaya çıktığı bir tat. Dolayısıyla bizim kültürümüzü bize anlatıyor olması açısından bizim için çok önemli. İnşallah bu sene işte üçüncüsünü gerçekleştirmiş bulunuyoruz.